Mıy mıy olma duyalım.
İngilizce yüz bir ve çeşitli sunumlar.
Peki İngilizce yüz bir aynen. İngilizce yüz bir deyince benim ilk aklıma gelen şey presentation adı altında olan ve e, tamamen bir insanları böyle abuk subuk triplere sokan, içine kapanık olanları daha da içine kapattıran bir boktur diye ben e, düşünüyorum.
Presentation dediğimiz, evet. En sosyali bile <laughs> iç çöküş yaşatan, en sosyalini bile iç çöküş yaşatan.
<laughs> En sosyali bile yani. Tabii tabii yani I E L T S'ten yedi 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 buçuk alacak adamın böyle e, my favorite e, falan diye böyle iki büklüm kaldığı bir yerdir.
E D değildi o, E D almıyordu ya şey.
İyi ha. Hocaların da böyle genelde, neyse isim vermeyelim ama bir takım isimler geliyor aklıma. E, o tarz hocaların da böyle <clears throat> mesela ne bileyim bir yerde İngilizce öğretmenliği almış öğretmenliği.
Okay Güneş, we are listening your presentation.
E, <clears throat> e, hello my friends. E, today my e, topic is e, my favorite sport. E, my favorite sport is e, football.
Shh, listen to your friend.
Thanks, e, thank, thank you teacher. E, and e, my e, favorite e, football player is e, Cristiano Ronaldo. E, and e, he is e, right foot. E, I am right foot also. E, e, and my other e, favorite sport is e, basketball. And uh, my my favorite uh, basketball player uh, is Michael Jordan. Uh, and uh, he uh, neydi onun adı? Uh, and he is uh, he has had uh, uh, Jordan uh, shoes, and uh, I want uh, to buy some uh, shoes.
Shoes, shoes.
Uh, thank, uh, and uh, furthermore, uh, moreover, uh, my my last uh, uh, favorite uh, sport is uh, tennis. Uh, and uh, Sharapova uh, is a uh, my uh, sorry, uh, Sharapova is my uh, favorite uh, uh, tennis player, and but uh, she is a girl, uh, and uh, of course uh, uh, Nadal uh, is a good uh, tennis player also.
Yes Güneş, go on, go on.
Uh, Nadal is a, a, a tennis player and uh, he is a man. So uh, I, I choose Nadal for myself uh, um, because I am a man uh, and I am uh, like, like uh, I like I look like like uh, him.
Him. Mm-hmm.
Thanks. Uh, and uh, uh, thanks for your listenings.
Okay. Any questions to your friend?
Uh, uh, go on, go on, uh, Koray. Yes, you can you can ask uh, a question to your friend. Let's go. Yep.
Uh, okay, Güneş, you mentioned about uh, Nadal.
Yes.
Uh, what do you like about him?
Uh, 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 Nadal uh, is a good uh, tennis player and uh, he is a champ. Uh, and uh, uh, I I want to be a champ, so I like him.
Thank you.
Uh, me thank you. Uh, I, I am thank you too.
<laughs> Okay, Güneş, thank you.
<laughs> I am thank you too nasıl bir şey değil mi?
I am thank you to you.
I am thank you too, hani ben de gibi böyle too.
<laughs> To, to. <laughs> Thank you too.
İki oyla gibi.
<laughs> Okay, you can take your U S B.
Oh.
Thank you.
Eh, thanks.
You can you can take your U S B.
Eh,
No, no, that's my folder.
güvenlik.
No, that, that's my folder.
Ha, ha, ha.
You can take your U S B.
Eh, ne diyor?
O benim dosyam diyor. Özel dosyasına girmişsin. Sen U S B'yi al çık.
Ha, ben kendi ismim.
Al çık.
Sorry, sorry teacher. Eh, thanks again, eh, thanks for your listenings. Bu da gitme hareketi.
<laughs> Gitmeler.
Peki bir de hani bu mesela bu tek başına yaptığım bir şey.
İki, ikili sürünmeler de var.
İkili var, grup halinde var, beşli var.
İkili gruplu sürünmeler.
<laughs> Şimdi bunların hepsini yapmayalım ama şey durumu da var mesela, bir tanesi olur mesela hiçbir boka karışmaz, tamam, hiçbir işle uğraşmaz.
Çoklu sürünmeler. O günün sabahı yani şey olmuş.
Ama tabii tabii.
Ders dokuzdadır. sekiz buçukta.
Tabii tabii sekiz buçukta ha.
Abi ne yaptık akşam falan diye gelir.
Ha. Beyza'dan almıştır o.
<laughs> Evet.
Beyza onunkini de yazmıştır.
Yazmıştır alır.
Ona çıktısını almıştır. Her şeyi ne anlatıyoruz bugün falan. Sadece kendikine çalışır. Bir de onu o zaman görebilir miyiz peki? Mesela ilk mesela, ha, ben mi?
Görebiliriz tabii efendim. Yine. <laughs> Neden?
Benden mi görüyoruz?
Ya dediniz o kadar.
Okey. Ben yap okey okey. Ha ben sizin için demiştim.
Demek ki o kadar heveslisiniz ya efendim yani.
Okey.
Evet.
Ee, okey o zaman.
Sabah sekiz buçuk grubu şey sekiz buçukta almış.
Yap. Sekiz buçukta yaptı, aldı.
Yani dokuzda ders başladı, pardon.
A- Tırn- tırnaklayacaksan beni, tırmıklı, cırmalarsan beni dedim seni ve hemen cırmalandın şu an.
Tırmıkladım. <laughs> Tırmıkladım. Cırmalarım. <laughs> Evet.
Beni tırnaklarsan olmaz öyle. Şey, e, bu, bu aldı.
Manikürümü yeni, yeni yaptım, şey yapmayın.
Aynen öyle. İnanmayanlar için lütfen kamerayı gösterir misiniz? Ben gösteremiyorum ellerimi çünkü manikürlü değil şu an. Ee, Korhan Alper'in e, geldiği durumlar işte.
<laughs> Evet.
Şey, e, bu galiba o, niye ben böyle konuşuyorum Türkçe e, de e, e, şey e, de.
Yes. E, aa, artık Türkçe konuşuyorum çocuklar. Tamam, böyle yapacaksanız.
Aa, okey, konuşmazsa tamam.
Okay. Yes, we are. No, yeah. We are listening to you.
Ee, okey. Benim sıram mı?
We are listening to you as a group.
Grup mu yapacağız şimdi, ben mi anlatayım? Sen anlat.
Okay Güneş, your turn.
Ha. Ee, <clears throat> Uh, hello everyone. Uh, uh, my topic is uh, favorite. Our, our topic is uh, favorite movies. Uh, my favorite movie is uh, Kolpaçino. Uh, and uh, because uh, uh, Col Kolpaçino two teacher, uh, because Şafak Sezer uh, such a comic person. And uh, bir daha alayım mı orayı, dur. Uh, Şafak Sezer uh, is a okay.
No, Güneş, go on, please. Thank you. Mm-hmm.
Uh, okay teacher.
We are listening to you.
Uh, fun, uh, funny funny person and uh, stand up. Uh,
Guys, shut up.
susun lan. Uh, and <clears throat> uh, yes. Uh, my other uh, favorite uh, funny uh, movies uh, first, no, second uh, one uh, is uh, Recep İvedik uh, five, six, seven uh, because I don't like uh, one, two, three, so I like uh, four, five, six uh, and eight maybe. Um, and um, thanks uh, for your listenings. Uh, the, this is uh, end of my presentation, and uh, Rümeysa Nur uh, will uh, continue uh, our presentation.
Hello everybody, I'm Rümeysa Nur and I'm today presenting my topic. Uh, my topic is from uh, other movies, other Turkish movies. Uh, kesin o Rümeysa Nur da daha güzel konuşuyordur.
Evet, ay, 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 çok daha iyi konuşur ondan.
Daha güzel. Furthermore, I just...
Furthermore, and, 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 evet.
Um...
Peki niye Rümeysa Nur'un sesi böyle oldu?
Rümeysa Nur.
Çünkü o evet, Harry Potter kitaplarını yalayıp yutmuştur.
Ama Rümeysa Nur yani. Orijinalinde Yüzüklerin Efendisi'ni okumuştur.
Orijinali ve ama onu pek sevmemiştir.
Pek sevmemiştir.
Çünkü orada yakışıklı olarak adlandırıcı ya da böyle main biri yok. Çünkü Frodo'nun aslında cüce olduğunu öğrenince ve uzun boylu erkekler ooo mesela böyle böyle anlatıyormuşuz.
Oo. <laughs>
Bu çocuğun peki heh.
Evet, bir de yani oradaki dil kullanımını beğenmemiş olabilir.
Tabii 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 aynen.
Yani Tolkien'in ne bileyim işte despite, despite the fact that'leri bilmem ne falan filan güzel kullanamamış, doğru kullanamamış.
O kadarını bilmiyordur. O kadar abi, o kadarını bilmiyordur.
Tükürdüm pardon.
E, olsun. E, damlacık yoluyla zaten.
Damlacık.
İngilizce damlacık yoluyla e, öğrenirmiş.
İngilizce damlacık yoluyla öğrenilir, bulaşılır. Ama o the sesi oradan çıkınca the, the olduğu için buradan çıkıyor.
Aynen. The. The. Aynen.
Debate'çiler peki? Bir de debate'çi dediğimiz.
Abi, abi debate'çilerin pek peki o o o şey şey tribi var ya bir de hani e, mesela ne bileyim bir no'cudur, tamam mı?
No'cular, yes'çiler. No, bir de şey ya, onu hoca atar ya yani sen de yes'çi olmak istersin, no'cu olursun ya.
Ha. Ha, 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 evet, evet, ha, evet, evet. <laughs> En kötüsü, en kötüsü, evet, evet.
En bilmediğin, en savunamadığın şey no, yani no istemezsin, no gelir.
Evet.
No'cusun ya.
İnsanların ayakları vardır'a katılmıyorsun.
Katılmıyorsun. <laughs> Nasıl katılmayabilirim?
Nasıl katılmayabilirim?
Neyi savunacağım ya?
Neyi savunacağım?
Neyi savunacağım? Debate'çiler.
İnsanların ayakları vardır'a katılmıyorsun.
Katılmıyorsun. Yok diyeceksin.
<laughs> Sonra adam adam çok basit bir şekilde söylüyor işte. Ee, people have leg falan diyor, tamam mı?
No.
No. Bir de o tribi var ya. No.
No.
No. O da o da güler bir yani şey.
No.
No. No. Ee, e, no no leg. They are they are hand hand eh, like animals falan gibi yani.
Bir de burada şeyciler var ya, hiç olaydan alakasızlar yani. Atıyorum beş kişilik debate grubu.
Ha.
Bu da şeyci işte beşinden biri yes'çi falan, o da şey şöyle kalem çeviriyor falan.
Ha ha. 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 Evet evet.
Evet Koray, seni dinleyelim işte geliyor ondan sonra.
Aha.
Uh, yes, I agree with my friend. Uh, that's all, I agree with them. They are right.
Bir de bir de şeyi tribine girerler ya hani ha e, o da o da şeye güvenir çünkü hani eee eşol eşek şunu savunur.
Ag- agree ya, o kadar. Bir şey de savunmadan I agree with my friend.
Eee, my friends already said everything.
Everything.
So what can I say sometimes?
What can I say sometimes? <laughs> Öyle.
Ha. I am agree with e, bir de o, o da hani bir konuşması gerekir ya. Merve Nur, Beyza, Beyza Su.
Evet, aslında agree dese de yeterlidir bir derece.
Yes. Ha, aynen ha.
Konuştukça saçmalar. Yes, I agree with uh, the güneş, the uh, Koray.
Ha ha. I agree with
Çünkü the koy- kullanınca kullanabiliyor yani, koyabiliyor onu.
The kullanır tabii. Evet, evet. Özel hocam, özel isim.
Özel the
Ha, özelde mi kullanılmıyor?
I agree with the sun uh, o zaman uh,
Okey. Ha falan. Yalnız e, Güneş is a e, bilmem ne name and so you can. Okay.
ne diyor?
E, <laughs> evet.
Ne diyor? <laughs> Ne diyor? Ne diyor?
Ne diyor? <laughs> Duyar bir de hani. Ne, ne diyor?
Ne diyor?
Neymiş?
Ne diyor? Güneş diyor, özel, özel isim, özel isim.
Ha, ha, o da o da şey aydınlanmaz. No, aydınlanmıyor.
Ha, no, no, yes.
Ha, ha, yes.
No güneş, no güneş.
Bir de şu olur ya mesela hocayı anlamaz, tamam mı? Hoca mesela hoca da arada hani herkesin böyle işte mantıklı olabileceğini düşündüğü yerlere böyle ama bak bu da haklı, bu da haklı triplerine girince falan onu başta anlamaz, tamam ki onu savunuyordur. Onu anlamaz. No diyecek.
No.
Ha, yeah falan böyle böyle abuk subuk "Ee" falan gibi Aykut Elmas Vine'larına çevirirler onu. Allah'ım yarabbim ya.
Ay, ay hepimiz bu debate'lerden ve presentation'lardan çekmişiz demek ki.
Oo. Ben izlerdim.
Değişmeyen gerçek.
Ha, ben hiç katılmadım. Ben hiç katılamadım. Ha, ben konuyu bile anlamadım. Debate o ne falan yani. Tartışma. Ben döverim falan gibi.
<laughs> Tartışma diyor zaten.
Ben kavga çıkarırım falan.
Niye tartışıyorsun?
Ha. Ya bir de bir- ya hocaların bir de şöyle bir olayı vardı. Niye ben buraya anlatıyorum? Hocaların bir de şöyle bir olayı var ya. Ee, bize ilkokulda şöyle bir şey söylemişti. Bir tane hocamız vardı. <clears throat> Dedi ki yani debate'in öneminden bahsedecek. Dedi ki işte zamanında e, yoğurdun siyah mı beyaz mı olduğu tartışmasında yoğurdun siyah olduğuna karar verildi falan.
He. Siyah oldu.
Böyle hani yani hiç kabul edemiyorum. Nasıl oğlum, nasıl ya, nasıl ya, bayat mıymış hani? Nasıl siyah falan. Bir de yani yoğurt değildir yani, başka bir şey kandırıyorlardır falan.
Yoğurt değildir o.
O dönem bir de şeye inanmaya çalışıyorsun işte, salak olduğun için, çocuk olduğun için çünkü. Yani şey oluyorsun ya böyle. İnanırsam her şeyi yapabilirim salaklığına. Ya o, o şeye inanıyorsun ya. Ondan abuk subuk şeyler ee, işte ne bileyim, yani ayak parmakları altı tanedir. Ve sen buna katılıyorsun falan.
Katılıyorsun.
Ne bileyim, görünme, göremediğimiz bir öyle salakça sebepler çıkıyor. Göremediğimiz bir parmağımız var ve bu kanıtlandı falan. Nerede? E, e, Sweden e, ya da İs- İsveçli mi?
İşte nerede dersen onu kanıtla. Hadi bak.
Sweden e, scientists.
<laughs> Evet, İsveçli bilim adamları.
Hiçbir şey yok mesela. Ha bir de notlarıyla gelir böyle, tamam mı biri?
Hmm.
Ama bir el yazısı böyle abuk subuk işte salak salak oradan okur. Böyle boktan işler de.